''Coşarsın, aşarsın, coşarsın Anadolum benim. <laughs> Yutarsın elleri dolu dizgin. Anadolum benim. Sağlamsın, güven verirsin şasinle. İçin tez, aşar gidersin motorunun gücüyle. <laughs> ne desem az senin için. Anadolum benim.'' <laughs> Güç kaynıyor durgunluğunda. Kimi hırslı menzil dayanmaz ki düşünür. <laughs> ve sessiz ve taşkın ve sakin ve hızlı. Anadolu demişler adına. Güçlülüğü, alımı, güveni tarif etmişler. Coşarsın, taşarsın, uçarsın. Oy balam oy. Anadol demişler adına can vermişler ayaklarını ...Oy gül oy! Anadolu'dan yana ne varsa hepsi Anadolu'da hepsi Anadolu'da Anadolu Anadolu demişler adına oy Anadolu ol.